Evet, yeniden yeniden hoş geldiniz. Hemen şu reklamı atlayayım. Evet arkadaşlar, bana da reklam çıkıyor. Yani hiç kimse şikayet etmesin. <laughs> Yayını yapana da reklam çıkıyor. <laughs> Hoş geldiniz yeniden. Merhabalar. Vallahi Demirbaşlar yine burada. Krizantem ben gelmeden beş üyelik daha hediye etmiş. Üyelerimize hayırlı uğurlu olsun. Sanırım Kemal abiyi üye yapmak için uğraşıyorlar. Onu anladım yazılanlardan. Kemal abi başarılar. Kumsal da burada. <laughs> Ona da lazım. Herkes, herkes renkli bugün ya. Çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim Krizanteme, Onay Hanım'a. Herkese çok teşekkür ederim. Şimdi diğer yayını niye kestim biliyor musunuz? Aslında kesmedim. Bayağı bir işledik ama diğer yayında devam edemedim. Çünkü konuşulacak bazı şeyler var. Onları mutlaka mutlaka konuşmalıyız. Bu nedenle yeni bir yayın yapalım, öyle konuşalım istedim. Şimdi yine başlık attım. Ana babanın rahatlığı. Yani ölmüş olduğu düşünülen bir çocuğun anne babası bu kadar rahat, rahat davranamaz. Onu söylüyorum. Hani anne rahat davransa baba davranamaz. Baba rahat davransa anne rahat davranamaz diye konuşuyorum. Çünkü bunlar ayrı kişilikler, ayrı, ayrı kafalar, ayrı fizyolojiler, ayrı psikolojiler. Çok kolay değil bu. Ve Şükür'ün düğünden önce, yani o sünnet düğününden önceki bilekliğine de tekrar temas etmek istiyorum. Ben yine söylüyorum, çok baktım fotoğraflara, o son gördüğümüz işte gitmeden önceki, kaybolmadan önceki dönemin video, videolarına ve fotoğraflarına baktım ama bir türlü elinde yüzük var mı diye göremedim. Yani bir parlaklık falan sezdim, hatta düğün videolarından birinde biriyle konuştum. Ee, sanırım Şükür Türkan dosyasını, dosyası hesabı olan arkadaşla görüşmüştüm. Bir bakalım, bir inceleyeyim, hani birkaç göz olsun dedik. Ama ben göremedim. Sanırım o da göremedi. Elimizden geleni yaptık ama bir bileklik var ama bu bilekliğin de altın olduğunu görebiliyorum. Altını tanıyan bilir zaten. Ee, ya da onu şöyle söyleyeyim size. Ee, altın değilse bu çocuğun kolunda daha önce hiç bileklik yok, bilezik yok, altın yok, bir şey yok ya da.
Neden var? Bu bunun altın olduğunu düşünüyorum ben başından beri. Yine altın diyorum. Bu arada sesimi duyuyorsunuz herhalde. Hiç merhaba, ne haber, duyuyoruz. İşte evet haklısınız altınmış diye böyle bir bakıyorum. Belki duyan gören vardır diye. Vicdansız bunlar. Öyle öyle, öyle görünüyor değil mi? Yani bunun altından çok sular akar, ben size onu söyleyeyim. Yani yine söylüyorum, tekrar ediyorum. Bu kız birine satılmış olma ihtimali tıpkı Tahsin dedenin söylediği gibi çok yüksek. Ama bu kıza ulaşamadı bunlar. Bu aileye ulaşamadı bunlar. Ses derinden geliyor diyor. Biri kim? Funda demiş. Fundacığım daha sonra daha sonra yayını dinlediğimde ee, şey oluyor. O sesleri diyorum güm güm diye sesler geliyor. Konuşma seslerim daha fazla yaklaştıramıyorum. Gerçekten çok zor öyle konuşmak. Yani iyi değil. Ses az geliyor ya, ben sağırlaştım demiş. Sağırlaştım. Ses az geliyor olabilir. Vallahi evet, sayfayı yenileyin. Sayfayı yenileyin. O şekilde yapalım. Bu kanal yazdıklarımızı siliyor. Servis kullanım dışı diyor. Yazımız size ulaşmıyor. Aa, bu yeni kanal değil ki. Bu hangi kanal? Yanlış kanalda mı? Yok. Bu ana, ana kanalımda, ana kanal arkadaşlar. Yeni kanala geçmedim daha. Ona e, programların sezonu bitince işte cumadan sonra işte hafta sonundan sonra geçmeyi düşünüyorum. Bu hala devam ediyoruz. Aynı kanaldayız. Bir sıkıntı yok. Yazdığınız, yazdığınız neyse artık YouTube'un kendisi siliyordur ya da beni bulaştırmayın. Songül ablaya bulaşın ya da işte Yasemin Hanım var, Erhan Bey var. Onlarla <laughs> onlarla iletişime geçin, beni ulaştırmayın. <laughs> Yok, ben benle ilgisi yok, öyle söyleyeyim. Şimdi başlığı attım. Ana babanın rahatlığı. Bunu siz söyleyeceksiniz. Ben size açıkladım neden bunu attığımı, bu başlığı attığımı. Anne ne kadar biliyor çocuğun nerede olduğunu, nereye gittiğini. Sayfayı yenileyin. Sayfayı yenileyin arkadaşlar. Chat'i mi yavaşlatmamı istiyorsun? Ne oluyoruz arkadaşlar ya? Yeter ki siz dertlenmeyin. Ben bir çare bulurum. Dur bakalım. Yazılar bazen gitmiyor, hata veriyor demiş. Benim yazdıklarım da siliniyor. Benle ilgisi yok. Yani ekranda hiçbir kusur görünmüyor. Yani şey ilerliyor. Chat ilerliyor. Bağlantı problemi görünmüyor. Full çekiyor. Mikrofon full çekiyor. Her şey iyi görünüyor. Sayfayı yenilesek de olmuyor diyor. Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Ben sizin mesajları görüyorum. Ha, gayet düz gidiyor. Evet, neyse, neyse biraz idare edelim bakalım devam ederse bu sorun. Siz arada sırada yenileyin yine. Devam ederse sorun çare buluruz artık. Yazılar siliniyor. Allah Allah. Hiç silinmiş gibi görünmüyor. Sizde siliniyordur. Yok yok, hiç silinmiş görünmüyor. Aa, yukarılar silinmiş. Aa, en baştakiler. Artık silinmez herhalde. YouTube kaynaklı. Ben, ben ilgisi yok arkadaşlar. Yok. YouTube, YouTube. Benimle hiç ilgisi yok. Düzelir bence. Gerçekten bakıyorum, bütün ayarlarım tamam. Her şey pozitif görünüyor. Evet. Belki çok şey yüklen, yüklenildi kanala. Belki izleyen çok hızlı geldiler. Çok izleniyoruz arkadaşlar. Evet. Son tahlil ikideyiz. Yani az kaldı. Son tahlil üç, son tahlil dört yaparız yarın da. Evet evet. Düzelecek, düzelecek, düzeleceğini düşünüyorum. Belki çok fazla mesaj geldi. Moderatör işlemleri zaman damgalı. Bakıyorum yine de. Hiç hiç sorun görünmüyor arkadaşlar. Evet, nazar boncuklarımız da geldi artık. Nazar boncuklarımız geldikten sonra bir sorun kalmadı. Hadi konsantrasyonumuzu bozmayalım arkadaşlar. Şimdi ben size neden bahsedeceğim. Ee, başlık <coughs> başlıkta e, kızı verdikleri yerden ya da sattıkları yerden yeterince para sızdıramadılar mı vardı? Ben onun adını değiştirdim. Bir şey daha ekledim. Aile hukuku sorumlulukları dedim. Genzo'yu gördüm sanki hatta ben bunu yazdığımda. Dedim ki aha tam Genzo'luk. Genzo buradaysa onunla da konuşuruz. Ama ben zaten onunla ilgili bir belge kaynak çıkardım. Önce sizinle onu paylaşacağım. Yani Fatma ve Mustafa'nın çocuklarına, çocuklarını ihmal ettiklerinden dolayı ceza alıp almamaları konusunu konuşacağız. Yani bu iş burada bitmiyor arkadaşlar aslında. Herkes diyor ya bu dosya kapanır gider falan diyor ya, yok öyle bir şey. Hukuk devletlerinde yok öyle bir şey ve ben de Genzo buradaymış, hoş geldin. Hukuk devletlerinde bu dosya öyle kolay kolay kapanacak, göz ardı edilecek, kulak arkası edilecek bir dosya değil. Ben onu söyleyeyim ve Türkiye Cumhuriyeti de bir hukuk devletidir. Tabii ki aksamalar var, onu hepimiz biliyoruz. Yani hatta böyle isyan ettiğimiz durumlar da olabiliyor. Ama hukuka güvenmeye devam edelim. Ben size aile hukukundan kaynaklanan sorumluluklarla ilgili bir kısım açtım. Onunla ilgili bir şey okuyacağım. Ee, Şimdi öncelikle bakım ve eğitim, bir kere bir kere şöyle söyleyeyim. Aile hukuku ile ilgili maddeyi söyleyeyim size önce. Aile hukukundan kaynaklanan hüküm, hük-, yükümlülüğün ihlali suçu diye bir olayımız var. T C K iki yüz otuz üç. Yanılıyor muyum Genzo? Herhalde başka bir madde yok. Ben şu an T C K iki yüz otuz üçü biliyorum. Buna göre ailenin maddi ve manevi varlığını sağlıklı bir şekilde geliştirmesi amacıyla T C K madde iki yüz otuz üçte aile düzenine karşı suçlar bölümünde düzenlenmiş olup suçun unsurları şunlardır diyor. Bakım, eğitim ve destek olma yükümlülüğünün ihlali suçu. Bu Şükür Türkan'da geçerli. Çocuğun bakımı, eğitimin yarıda kesmişler zaten. Ona destek olmamışlar. Hatta kızı yok etmişler. <laughs> O bu bu suç var, işlenmiş. Hamile kişiyi terk etme suçu. Hamile olduğunu bildiği eşini veya sürekli bir, birlikte yaşadığı ve kendisinden gebe kalmış olduğunu bildiği evli olmayan bir kadını çaresiz durumda terk etme halinde aile hukukundan doğan yükümlülüğün ihlali suçunun bir şekli oluşur diyor. Şimdi burada büyük ihtimalle kanun yine devreye girecek. Bu kızın hamile olduğunu söylüyorlar. Tamam mı? Ama bu kız, evet bu kız terk edilmiş ya da satılmış ya da verilmiş. Aile hukukundan ceza almayacaklar demiş. Çünkü zaman aşımı süresi sekiz yıl. Zaten bu yüzden onuncu yılda çıktılar değil mi Genzo? Öyle görünüyor. Yalnız bir şey sormak istiyorum. Bu kızın kaybını bildirmemişler on yıl önce. Hiçbir şekilde kayıp bildirilmemiş. Yani eğer kayıp bildirilmediyse bu süre işlemeye başlar mı yine de? Onu çok merak ediyorum. Çünkü suç işlenmiş bir suç var ve cezası verilmemiş bir suç var ortada. sekiz yıl diyorsun ama e, bu çocuk kaybolduğunda kimsenin haberi yokmuş. Yani devletin de haberi yok. Ailenin de diğer fertlerinin de tam haberi yok. Kimsenin yok. Kimi beş yıl önce, beş yıl sonra öğreniyor. Kimi işte on yıl sonra jetonu düşüyor. Kimi işte iki yıl sonra öğrenmiş oluyor vesaire. Bu çok önemli. Ama bana kalırsa, bana kalırsa bu maddenin mutlaka işletilmesi gerekiyor. Çünkü bildirilmemiş. Eğer bu çocuğun kaybolduğu on yıl önce ya da sekiz yıl önce bilinseydi ki bu maddeye istinaden on yıl sonra çıkmışlar büyük ihtimalle ve ayrıca gayiplik çıkarmaya da çalışmışlar büyük ihtimalle. Hani on yıldır yok, kız nerede bilmiyoruz deyip ortaya saçıldılar zaten. Şöyle de bir maddesi var. Anne babanın çocuklara zarar verecek şekilde davranması suçu. İşte Ee, çocukların önünde içki içip sarhoş olan, çocukların psikolojisine, e, psikolojisinin bozulmasına neden olan işte davranışlar, bunlar da yükümlülüğün içerisine giriyor biliyorsunuz değil mi? İşte uyuşturucu, uyarıcı maddeler kullanılması çocukların önünde, çocukların bundan haberinin olması vesaire. Ahlak, güvenlik ve sağlığını ağır şekilde de tehlikeye sokan durumlar var. İşte bunlardan dolayı da e, suçlanabiliyorlar. Sonra cezası ne olur diye bakıyoruz. Aile hukukundan doğan yükümlülüğün ihlali suçunun cezası bakım ve o ilk söylediğim bakım, eğitim ve destek olma yükümlülüğünü yerine getirmeyen kişi şikayet üzerine, bakın şikayet üzerine bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Büyük ihtimalle bu para cezasına çevriliyor. Çünkü en son hatırladığım, eğer bir değişiklik yoksa iki yıl ve altındaki cezalarda para cezası olarak e, kurtuluyorlar yani bu şekilde kurtuluyorlar. Hamile olduğu bildiği eşini işte bunu kızı olarak da şey yapabiliriz belki. E, kanun yani hakimin yetkisiyle de oluyor bazı şeyler, onun kararıyla da olabiliyor. üç aydan yani terk etmek, çaresiz durumda bırakmak üç aydan bir yıla kadar hapis cezası diyor. Yine bir yıla kadar oluyor. Yani neredeyse hepsi, neredeyse hepsi bir yıla kadar cezalar ve adli para cezasına çevriliyor ya da erteleme, hükmün açıklanmasının geri bırakılması vesaire. Yalnız şimdi şöyle bir şey var. Suçun şikayet süresi, zaman aşımı ve uzlaşma. Şimdi bunu çok uzatmayacağım arkadaşlar ama tek temennim bunun cezasının çekilmesi. Yani eğer gerçekten bir şikayet olsaydı, eğer bu kızın kayıp olduğu bilinseydi ki burada aileye kızabileceğimiz tek nokta bu. Yani aile dediğim geniş aileye. Bak Meryem bildirmemiş. Ee, ne onun adı? Mehmet bildirmemiş. Hala bildirmemiş. Bakın bunlar da suç aslında. Kızın kaybolduğunu biliyorlarmış. Hatta Meryem'le ilgili ifadeyi şöyle geç- geçiştireyim gözümüzün önünde. İfade bu mu? Hayır bu değil. Bu da değil. Nerede? Fatma ifade. Heh. Size şunu göstereyim. Meryem'e gittiğindeki ilk ifadesinde Meryem'e sarıldığım gün başımdan geçenleri anlattım diyor. Bakın. Meryem bunu jandarmaya, polise bildirmiyor. Bunda sorumluluğu var mıdır? Yine Genzo'ya soralım. Yine başka hukukçu arkadaşlar varsa onlar da söyleyebilir. Tek kişiye yüklenmeyelim.
Suçun işlendiği tarihten başlar zaman aşımı süresi. Evet, ama suçun işlendiği tarihten bile emin değiliz. Yani öyle bir kaos var ki bu durumun içinde. Örneğin geriye dönük taciz davaları açılabilir ve ceza alınıyor. Evet, babasının taciz ettiği konusunda annesinin bir ısrarı var, iddiası var çocuğun. Yani çocuk taciz ediliyor, sonra kayboluyor, sonra öldürülüyor. Hiç gıkı çıkmayacak mı devletin? Bence çıkar devlet. Bunun ardını bırakmaz. O çocuğun hesabını sorar yani. Hiç başvuru yok. Kesinlikle başvuru yapılmamış. Okuyorum sizin mesajlarınızı da. Yani savcımıza, gerçekten savcımıza çok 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 rica ediyoruz. Yani sesimiz gider mi bilmiyorum. Bizim gitmiyorsa, benim gitmiyorsa sesim, takipçilerimden sesi gidecek, ona ulaşacak insanlar vardır. Lütfen rica ediyorum ulaşsınlar. Savcıya gitmiyorsa bile emniyet güçlerinden izleyen, dinleyen varsa onlara da söylüyorum. Bu insanları bu maddeden, T C K iki yüz otuz üçteki maddelerden bir e, cezalarını verin istiyorum yani. Evet, bakalım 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 var mıydı o? Zaman aşımı davası diyor. Suçun işlendiği tarihten itibaren belli bir süre geçtiği halde hala dava açılmamış ve dava açılmasına rağmen kanuni süre içerisinde sonuçlandırılmamış ise ceza davasının düşmesi sonucunu doğuran bir ceza hukuk kurumudur diyor zaman aşımı. Evet, sekiz yıldır diyor. Doğru. Burada aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihlali suçu yargılamalarında olağan, olağan dava zaman aşımı süresi sekiz yıldır. Yani şurayı tekrar okuyayım size. Suçun işlendiği tarihten itibaren belli bir süre geçtiği halde dava açılmamış ve dava açılmasına veya veya dava açılmasına rağmen kanuni süre içinde sonuçlandırılmamış ise ceza davasının düşmesi sonucunu doğuran bir ceza hukuk kurum, hukuku kurumudur. Yani baksanıza, dava açmamışlar, dava açılmasına rağmen e, mahkeme sonuçlanmamışsa zaman aşımı düşermiş diyor. Ve bu da sekiz yıldır diyor. Evet. Bakalım terk edilmesi. Bunda zaman aşımı var mıdır? Eşe ve çocuklara bakım yükümlülüğünün yerine getirilmemesi, eğitim yükümlülüğü, bakım yükümlülüğü. Birçok birçok örnek verilmiş benim baktığım sitede. Şimdi sizlere onu okuyup uzatmayacağım. Zaman aşımını durduran sebepler var fakat bu, burada onlar yok demiş Genzo. Peki Genzo, çocuğun ölümü, ölmüş olabilme ihtimali var ki çok yüksek bu. Çünkü çocuk ortada yok, bir. İkincisi, babanın istismar iddiası var. Yani babanın çocuğunu istismar ettiği iddiası var. Bu da ikincisi. Bunlarla ilgili herhangi bir e, hareket olmayacak mı? Yani bu kızcağız tıpkı annesi ve babasının istediği gibi sanki hiç bu dünyada yaşamamış gibi, sanki hiç bu dünyada yaşamamış gibi dümdüz böyle sanki zeminden kazınmış gibi, dün söylediğim gibi, dün de aynı şeyi düşünüyorum. Böyle gözümde canlandırıyorum. Sanki kazımışlar atmışlar. Bu dünyaya hiç gelmemiş gibi hiçbir eşyası, hiçbir parçası kalmamış fotoğraflardan başka. Yani ne tokası var, ne kalemi var, ne işte doğru düzgün bir kazağı var üzerinden D N A alınabilecek. Yani kızın hiçbir şeyi kalmamış evde. Kalmamış, bırakmamışlar, atmışlar, yokmuş gibi. Fatma boşanmadı. Para istiyor. Para alırsa hiç konuşmayacak diyor Hatice Yavuz. Evet, konu bu zaten. Konu bu zaten. Şimdi onun dışında bir de şunu konuşacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız programdan önce Didem Hanım ne, ne yapmıştı? Göndermişti şey, Instagram'a yazın demişti. Fatma ve Mustafa'ya sorularınızı sorabilirsiniz demişti. Siz oraya soru yazdınız mı? Bir soru. Bunu sordular mı? İkisi de öldürmemişse neden on yıldır kimin yaptığını araştırıp bulmadılar diye sormuş biri. Ha, bak şimdi ikisini de atın hapse, aile hukukundan doğan bakım, eğitim veya hizmet veya destek olma yükümlülüğünü de yerine getirmeyen diye devam eden biri var. Aynı şeyi düşünmüş. Soru, sorular var ama nasıl yani böyle on bine kadar çıkmış sorular. Şimdi de hamile olduğuna inanmıyordum diyor. Bu da yeni bir yalan. Bugüne kadar hamileliğini ortaya atıyordu. Üstelik bazen dört ay, bazen beş ay falan diyordu. Şimdi de hamile olduğuna inanmıyorum diyor. Peki niye gönderdin? Hamile olmayan bu çocuğu doktora niye gönderdin? Sen ona cevap ver diye sormuş Fatma'ya, biraz da uzun uzadıya. Hamilelik konusu mesela. Hamilelik konusu mesela. Diyor ki e, kızım hamile değilse niye kayboldu? Sana kızının neden kaybolma, kaybolmuş olma ihtimallerini de sayıyoruz burada. Neden kaybolabilir o yaşta bir kız? Bakın işte bu fotoğraftaki gibi, başlığa koyduğum fotoğraftaki gibi açıyorum orayı. Görüyorsunuz bileğindeki bileklikle Düğün hediyesi mi, nişan hediyesi mi, bu kızın yüzüğü var mıydı bilmiyorum. Kandırılmış olabilir. Seni ev veriyoruz, evleniyorsun, okulun da bitti artık demiş olabilirler. Bu yüzden kaybolmuş olabilir kız. Birine vermiş olabilirsiniz. Bu bir. Bu kız gerçekten birine kaçmış olabilir. Bu iki. Yani illa hamile olmak zorunda değil. Ne? Sende yok. Sema Hanım bende yok demiş Erhan Bey. Bir şey mi kaçırdım? Sevi Aynen birbirlerinin, birbirine Genzo doğru söylüyorsun. Birbirlerine karşı tanıklık bile yapmıyorlar ya. Birbirlerinin aleyhine. Ya nasıl nasıl olabilir ya? on dört yaşımda evlenip on beş yaşında anne olmuş. Benim annem var. Öyle şeyler doğru değil. Çocuk yaşta ama var yani. Tabii ki. Tabii ki. Bir de yani bir sevinç de var bunlarda. Gerçekten mutlu olmuşlar kız gittikten sonra. Ne yaptı bu kız sana ya? Senin çocuklarına baktı, sobanı yaktı, yemeğini yaptı, koyunlarını çıkardı. Dağda taşta gezdi kızcağız. Ne oldu? Acaba kıza biri bir şey yaptı ya da gerçekten Mustafa bir şey yaptı, istismar etti de bu kızı böyle mal gibi elden çıkarmaya mı çalıştınız? Ha? Acaba dediniz ki bu kız nasılsa başına bir şey geldi, hemen evlendirelim. Tıpkı Fatma'nın daha önce Mustafa'nın söylediğine göre evlenmeden önce biriyleydi. Hemen birine mi verelim, kurtulalım mı istediniz acaba? Bak doğru söylüyor. Gözde de diyor ki bileğindeki bileklik yüzde doksan altın künye künye künye. Bileklik üstü altında da şey var, zinciri varmış gibi değil mi? Ya buna, bu kıza bence, bu kıza bence evlendireceklerdi güya. Yani kıza öyle söylediler. Bunu verdiler birine bence, yine bence diyorum. Ben artık buna inanıyorum. Çünkü hiçbir anne baba, hiçbir anne baba çocuğunun ölmüş olma ihtimalini düşünerek bu kadar rahat yaşamaz. Yani diyorum ya, hani bir tanesi kafadan çatlak olsun, analık babalık nedir bilmesin ya da hiçbir fikri olmasın, öbürü, öbürü söyler. Öbürü söyler. İkisinin, ikisinin de aynı kafada olması, ikisinin de ortak noktası bu işi biliyor olması. Başka bir çare yok yani. Başka bir ihtimal yok. Birbirlerini koruyorlar Sema Hanım. Asla ele vermezler. Bunlar konuşmaz. Kızı hiç sevmemiş ki kız. Küçük yaşta o çocuklara bakmış. Yazıklar olsun sana demiş Ece. Sadece o değil yani, çocuklara bakma da değil. Götürmüş babasının evine biraz bırakmış. Kayınbaba. Yani Fatma çocuk istemiyor ya. <clears throat> Hani yapıp kenara atma falan var ya, kadın rahat istiyor.